Merhaba arkadaşlar, bu bölümde de Nerdesin adlı sızıntı başyazısını okuyacağız. Mart bin dokuz yüz seksen bir yılında yazılmış sızıntının yirmi altıncı sayısının başyazısı. Şöyle başlıyor yazar. Nerdesin yıllarca hasretini çektiğimiz kahraman? Nerdesin hayallerimizin güvercini, rüyalarımızın üveyki? Nerdesin ba'su ba'del mevtimizin müjdecisi? Izdırap dolu günlerimizde, uykusuz geçen gecelerimizde hep yolunu bekleyip durduk. Ufkumuzda beliren her karaltıya bu odur deyip seniye-i veda türküleriyle yollara döküldük. Bu Peygamber Efendimizin Medine'de karşıladıkları türkü. Gruplara kadar beklediğimiz nice günler vardır ki kolumuz kanadımız kırık evlerimize dönerken zambaktan hülyalarımızla teselli olup durduk. Her yeni gün bizim için tasa ve kederden esintilerle gelip ruhumuzu ezerken düşmanlarımız esirdikçe esiriyor ve ortalığı şamataya boğuyorlardı. Gelmeyecek Melih, Mesih soluklu, Heraklit bazulu diye. Şimdi burada hem bir beklenen nesile veya beklenen kurtarıcı kahraman bek- beklentisine bir yönelik çok yoğun bir vurgu var ilk paragrafta. Bunun tabii biraz hesaplaşma yazısından sonra olması, e, işte biraz böyle beklentileri ortaya koyan, bahsettiği kurtarıcı nesile dair bir örneği ortaya koyan bir yazı olduğunu düşünerek okuyoruz. Ben sonuna doğru ilgili yerlerde yorumlarımı yapacağım ama şu an için beklen, beklediği kişinin e, çok beklenip henüz gelmemesi, e, ümit kaynağı olması gibi yönleri vurgulandı diyelim. Yani şu, her yanlış beklentilerde yanlış insanların kurtarıcı zannedilmesi gibi şeyler var. Bunlar devam ediyor. Neredesin ve ne zaman geleceksin esatiri yiğidim? Billahi şu ölgün ruhların, pörsümüş gönüllerin hayat mumları sönmek üzeredir. Eğer canlara can katan temiz soluklarınla imdada yetişmezsen, kuruyan göllerimizde, suyu, suyu çekilen havuzlarımızda toprağa dökülmedik tek nilüfer kalmayacaktır. Baban gideli, bağ bozulalı asırlar oldu. Toprak semaya inat, sema gözlerin kuruması murat dediği günden bu yana zemin bir baştan bir başa çöle döndü. Bizler uçsuz bucaksız bu beyabanda gördüğümüz her kervana Yusuf'un gömleğini sorar gibi seni sorduk ve sonra bir sabrı cemil çekerek yeni doğuşlar beklemeye koyulduk. Sessizliğin ve kimsesizliğin içimizi yalnızlıkla doldurduğu bu insiz cinsiz alemde kaç defa sinekleri kartal, elsiz ayaksız kötürümleri İskender diye alkışladık. Arkasından koşup durmadığımız kafile kalmadı ama sen hiçbirinde yoktun. Karşılaştığımız minare kâmetliler parmak kadar düşünceye, bir mum tutuşturacak kadar iradeye sahip değillerdi. Ruh dünyaları karbonlaşmış, fikirleri harabati, bakışları miyop ve beyanları alabildiğine dekolteydi.
Onlarda kahramanımızın çarpıcı nazarları, kahramanımızın ıstırap ve acıları, kahramanımızın coşkunluk ve tebessümleri göze çarpmıyordu. Şimdi burada ikinci paragrafta biraz neredesinden sonra ne zaman geleceksin ki anlatıyor ama burada işte bir halkın bu bekleyişten ötürü ne kadar kötü bir durumda olduğunu, bir kurtarıcıya ne kadar yoğun bir şekilde muhtaç olduğunu vurguluyor. Sonra çok yoğun bir şekilde nasıl her gelen kişiye, her gelen ümit veren insana nasıl bir kurtarıcı nazarıyla baktıklarını anlatıyor. Ama işte kaç defa sinekleri kartal, yani yanlış insanları yanlış şeyler düşünce, düşündüğümüzü söylüyor. Oysa işte onların hiçbirinde düşünceye yer yok, iradeye fazla iradeleri yok, bakışları mahru, bakışları, fikirleri harabati, bakışları çok kısa vadeli, miyop falan gibi şeyler var. Aradığımız kahramanın özelliklerini şu ana kadar kimse de görmüş değiliz diyor ikinci paragrafta. Sonra şöyle devam ediyor. Zaman bizim için hep Muharrem, zemin Kerbela oldu. Sinemiz Hüseyin'in ahu efkanıyla inliyor. Gözlerimiz kararan ufuklarda hilal arar gibi yolunu gözlüyor. Her yüzde seni hayal etmek ve her çığlıkta senin muştunu duymak istiyoruz. Sana hasret, sana susuz ve sana tutkunuz. Burada e, bu paragrafta yani tıpkı Kerbela'da Hazreti Hüseyin'in beklediği gibi beklemesiyle şöyle bir şey var. Hazreti Hüseyin'in o zaman destek beklediği insanlar biraz sen ben, Küfe halkı işte, yani sıradan insanlar olması var. Bu yönünü vurguluyor. Yani sorumluluk bilinciyle verdiği sözleri yerine getirme e, so, şeyiyle hareket etmemiş e, bir şey var. E, bir yani herkes olabileceği bir nokta var. Ama bundan sonra tanıma girdiği zaman herkes gerçekten bunlar olabilir mi ona bakacağız. Sonra işte bu kişiyi tanımlamaya başlıyor. Yani okuyucuya bu bir sonraki paragrafta diyor ki seni vefalı, seni hasbi, seni şuurlu, bilinçli ve seni hep becerikli tanıdık. Atmosferine sığınan kemlik görmedi. Burada dili geçmiş zaman var, sanki olmuş bitmiş bir kahramandan bahsediyor gibi. Şimdi bunlar yani yerine oturacak birazdan verdiği isimlerle. Sen sadakat ve samimiyetin bestesi oldun. Gönül verdiklerinin ağlamasıyla ağladın, gülmeleriyle güldün. Onlar için inledin ve onlar için sevindin. Yüce gönlünde de ve yukarılara pervaz eden ruhuna maddiyat ve dünyalar kement vuramadı, pür vefaydın, yürekte indin. Sonra bir sonraki paragraf da biraz bunun devamı gibi. Ee, ama buraya kadar vurguladığı şey vefalı, hasbi, şuurlu, sadakat sahibi, samimiyet sahibi, diğergam ve uhrevi bir kişilikten bahsediyor.
Peygamber Efendimiz de olabilir, bu manada herkes de olabilir belki, yani Said Nursi de olabilir. Değişik liderlere de uygulanabilecek bir şey ama devam ediyor. Kaf Dağı'ndan ağır bir yükün altına girerken ne yaptığının şuuru içinde ve kararlıydın. Şuurlu ve kararlı olma ekliyor. Onun için ne yolların sarplığı ne de önüne çıkan kan reva deryalar sende gevşeklik, sende yılgınlık, sende vefasızlık meydana getiremedi. Karşılaştığın durumlarda seni yıldırmadı. Bir kara sevdalı gibi girdiğim bu yolda girdik rehi sevdaya, bize onur, bize gurur lazım değil demiştin. Buraya kadar biraz böyle hem paragraflara böldüğü için değişik böyle ismini vermediği insanlara gidiyor gibi gelebilir ama bir noktada bir sonraki paragrafta zaten e, bunları temessül ettirdiği bir karakter daha var. O yüzden biraz ben geniş yorumlamaya çalıştım. Herkes olabilir dedim ama bu paragrafta kimi örnek verdiğini e, anlatıyor. Hani bir keresinde dostunun ayağına saplanan bir dikenle senin hayatını bir terazide tartmak istemişlerdi de sen çılgına dönmüştün. Bin ruhun olsa onun zülfünün tek teline feda etmemeyi vefasızlık sayıyor ve isyan ediyordun. Neredesin Hubeyb? Evet, sahabelerden birisini veriyor. Bu işte her şey olabilecekken sahabe örnekleriyle başlaması biraz işte e, bu Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin cemaatinin örnek karakterlerinin sahabelerden seçilmesiyle ilintili bir mesele. Devam ediyor sonra. Birincisi Hubeyb'i ortaya koyuyor. Neredesin, neredesin Hubeyb veya Hubeyb gibi olanlar, Hubeyb gibi insanlar filan. Nerede şuurlu, kararlı, e, vefalı, doğru, şu sadakat, samimiyet, hasbilik sahibi insanlar. Bunlardan, bu kavramların bir kısmını aynı yıllarda yaşanan hizmet insanı tanımlarında da görüyoruz daha sonra. İşte kandan erinden deryaları geçip gitmeye azimli ve kararlı gibi duydunuz yani. Sonra devam ediyor. Diyor ki ve yine bir defasında senin kolunu kanadını kırmış ve budanan bir ağaç gibi yere sermişlerdi. Kala kala omuzların üzerinde kan kırmızı bir başın kalmıştı. Sen cennet hurilerinin divan duracakları bu yüce başı saklamak istiyordun ve hatırlarsan şöyle diyordun. Bu baş bu omuzlarda olduğu müddetçe ona gelip çarpan şeyleri göğüslemezsem vefasızlık yapmış olurum. Neredesin Musab? Burada işte Musab bin Ümeyr'in vefa, koruma duygusu, sorumluluk duygusu üzerinden öne çıkarıyor. Şimdi nihayetinde yazar Hubeyb ve Musab bin Ümeyr gibi karakterleri geri beklemediği için bunlardan numuneleştirdiği ruhu bir manada kendi kahramanında görmek istiyor. Yani totalde o kahramanı neredesin diye çağırdığı genç veya kurtarıcı nesli tanımaya çalışıyoruz. Sonra bir başka paragrafta şöyle anlatıyor. Hatırlarsan bir başka zaman ordular, bu büyük bir paragraf, aynı zamanda biraz da e, bu vasfa çok önem verdiği anlamına da geliyor. Hani vefalı, hasbi, sorumluluk duygusu sahibi filan, bunlar kısa kısa paragraflarla gelmiş ama bu paragraf en uzun paragraflardan birisi. Hatırlarsan bir başka zaman orduları arkana takmış ve çok uzaklara açılmıştın. Kabına sığmıyordun, ateştin, tufandın. Bir baştan bir başa yeryüzünü bir hamlede teslim almak istiyordun ve yüce zimamdarına teslim almak ve yüce zimamdarına bağlamak istiyordun.
E, Levent bilmeyenler için Halid bin Velid tabii. Yani biraz o şeyle yapın. Bu öne çıkardığı karakteristiklere bakacağız. Leventlerinle bir solukta ateşkedelerin ülkesine ulaştın ve içlerine öyle bir vaveliya saldın ki ard arda Kisra'nın beldeleri tarumar oluyor ve toprağa gömülüyordu. Sonra tuttun topuzunu Bizans'ın başına indirdin. Asırlarca sonra gelecek olan genç Türk serdarına öncülük yaptın ve Konstantiniye'ye giden yolu açtın. Hızır mıydın, İlyas mıydın? Geçtiğin yerlerde güller bitiyor, ayağını attığın harabeler yerlerini umranlara terk ediyordu. Dost düşman kılıcının gökten indiğine inanıyor ve orduların seni insanlığın tedibiyle vazifeli bir melek sanıyordu. Tam zaferlerinin böyle üst üste kaideleştiği ve seni bu müstesna kaide üzerine abideleştirdiği bir dönemde iltifat beklediğin bir ağızdan vazifeden affedildiğini işittin. Hazreti Ömer'den böyle bir talimat alıyor. Sarığın boynunda ve bir mücrim hüviyetinde o yüce ağızdan tırnak içerisinde halk elde edilen zaferleri senin şahsında buluyorlar. Halbuki sözlerini dinlerken ona hak veriyor ve hakkında kesilip biçilen kararlara inkiyadını, boyun eğmeni belirtiyordun. Sonra tuttuğun elinin altında bulunan birinin emrine girerek yüce idealin uğrunda yoluna devam ettin. Söyle Allah aşkına, bütün bunlara nasıl katlandın? Senin izzeti nefsin ve onurun yok muydu? Soluklarına susadığım yiğidim Halid neredesin diyor. İşte burada Halid bin Velid'in bütün başarılarına rağmen görevden alınmasında içerlememesi, geri adım atabilmesi, öyle bir makam mansıp sevgisinin olmaması, başarısının ödüllendirilme beklentisinin olmamasını çok uzun bir vurgulayıp aynı orduda bir nefer olarak hizmetine devam etmesini öne çıkarıyor. Gelecek nesilden beklediği bu neredesin diye çağırdığı insanlardaki vasıflardan birisinin bu olduğunu anlıyoruz. Sonra diyor ki bir başka defasında da seni kardeşinle konuşmaktan men etmişlerdi. Hani o güne kadar bir lahza kendisinden ayrılmadığın kardeşinle konuşmaktan. Savaş meydanlarında omuz omuza, yemek sofralarında diz dize durduğun kardeşinle konuşmayacaktın. Emir âli bir divandan çıkmıştı ve sen buna riayet etme kararındaydın. Dilbeste olduğun o zat aşkına söyle bana, şu benim bilebildiğim bilmiyorum sözünden başka ona bir laf ettin mi? Değilse o ne sadakat, o ne vefa ve ne irade. Neredesin Ebu Katade? Burada da sadakat, vefa ve güçlü bir irade gösterme, en yakın, yani emre itaatteki incelik var. Sonra diyor ki gözlerim yollarını gözlerken, dilim davet türkülerini söylerken kırık mızrabımı gönlümün tellerine dokundurmak istedim. Heyhat, bu o muammanın bir küçük noktasına dahi tercüman olamadım. Ben o nameden müteheyyicim ki yoktur ihtimali terennümün. <coughs> Şimdi yazar, pardon bir paragraf atladım bunu şöyle, şöyle. Ee, Ebu Katade'yi anlattıktan sonra bir paragraf da şöyle var. Bir defa da sen hocanın önünde yürüyordun, ıtırla yıkanmış cübbene onun atının ayağından bir damla çamur sıçramıştı. Sen o gün bir hükümdardın. Dünyayı iki hükümdara az gören bir hükümdar. İranlı kapı kulun, Memlükler kölelerindi. Şirler pençe-i kahrından olurken lerzan, sen tuttun o çamurlu cübbenin tabutuna sarılmasını vasiyet ettin. Sen nesin? Sofi misin, derviş misin, yoksa yerde gezen bir melek misin ve ey şir pençe, neredesin? Burada ilk kez sahabeler haricinde belki dile getirdiği Osmanlı dönemi sultanlarına Yavuz Sultan Selim'i dile getiriyor. Sonra şöyle devam ediyor. Ben hani bütün bunları anlatmaya çalıştım diyor ama tam ifade edemedim bu vurguladığı şeyi. Özetleyeceğiz zaten. Gözlerim yollarını gözlerken, dilim davet türkülerini söylerken kırık mızrabımı gönlümün tellerine dokundurmak istedim. Heyhat, bu muammanın küçük bir noktasına dahi tercüman olamadım. Ben o nameden müteheyyicim ki yoktur ihtimali terennümün diyor. Anlatamadım ama anlatmaya çalıştığım bir şey var diyor. Sonra bir sonraki paragrafta nazarlarımız ilk geldiğin yol, yolda takıldı, takılıp kaldı ve yıllar yılı bir daha geleceğin ümidini içimizde besleyip durduk ve hayallerinle avunduk. Bu ümit, bu azimle sonsuzlara kadar her şafakta seni arayacak ve her kervandan seni soracağız. İnan ne bizim yalnızlık ve inkisarımız ne de düşmanlarımızın habire kudurup durması senin yolun, yolunun delileri olmaktan bizi vazgeçiremeyecektir. Diyor ki bu manada burada işte senin yolunun delileri olmamaları işte bu Peygamber Efendimizin veya Namı Celli Muhammed'inin veya onun ruhunun hani onun ilk geldiği şeylere bağlayan bir tarafı var. Ama bütün kötü duruma, yalnızlık ve inkisarımıza ve düşmanlıklara rağmen senin yolunun delileri olmaktan vazgeçmeyeceğiz diyerek biraz çağırdığı ruhun da bir manada neredesin dediği şeyinde en mükemmel örneğini hatırlatmış oldu. O yüzden ilk paragrafta da hatırlarsanız o muğlak e, manaları ifade eden paragraflar sanki biraz da Peygamber Efendimiz yani bu işin ideal örneğini anlatıyor gibiydi demiştik. Böyle diyor, yani biz bunu anlatamadık ama yine aynı ruhun tekrar geleceği bir anı bekliyoruz diyor. Sonra şöyle diyor, bu uğurda belki bin defa aldanacak, bin defa ateş böceklerine koşmalar dizecek, yüz bin defa zangoçlara yahşi çekecek ve vaftiz suyunu ab-ı hayat diye içeceğiz. Ama bir Mevlana anlayışı içerisinde senin yolundaki yalanlara dahi gönlümüzü çıkarıp armağan etmekten geri kalmayacağız. Bu beklentinin derinliğini vurgulayan diğer bir paragraf. Ne kadar yanılsak da beklemekten veya seni işte aramız yani o beklentiyi devam etmekten vazgeçmeyeceğiz. Burada çok pasif bir kahraman beklentisi var, yani bunu vurgulamak söz konusu. Yani Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin hep alıştığımız işte insanları O kişi olma konusundaki e, sorumluluk alma çağrısından ziyade daha başka bir çağrı var diyelim. Ey tatlı rüyaların sevimli kahramanı, riyanın, şöhretin, mansıbın, aydın ümitlerimize zift sürmek istediği şu karlı günlerde ağzının diriltici iksirine muhtaç gönülleri daha fazla bekletme diyor. Mart bin dokuz yüz seksen bir Sızıntı yirmi altıncı sayısında Fethullah Gülen Hoca Efendi. Şimdi metin ne, neden bahsediyor deyince böyle derin bir özlem, bir arayışı böyle sembolik, sembolik şeylerle ifade eden, bu e, telmihlerle ifade eden bir dil var. Böyle idealize edilmiş bir kahraman, bir lider, bir rehberin yokluğunu vurguluyor. Biraz Muhammedi ruhun yokluğunu vurguluyor diyebiliriz. Onun geri dönüşü, o ruhun geri dönüşünü özlemle bekleyen bir kişinin yolu, bir kişinin kaleme aldığı bir metin olarak okuyoruz. Metinde kim konuşuyor deyince, metinde konuşan kişi bir topluluk adına sanki bir o kahramana, o liderlik edecek, manevi rehberlik edecek kişiye duyulan hasreti dile getiren birisi. Bütün bunlar biraz Peygamber Efendimiz'i çağrıştıran meseleler. Yani o özlem arayışını anlatıyor. Yani geniş bir topluluğun temsilcisi, onun hissiyatını yansıtan bir tarzı var metnin. Metnin muhatabı kim deyince, metnin muhatabı sanki bir manada o kahramana yazılmış bir şey gibi ama bir manada da yani metnin gittiği okuyucuya söylediği bir tipoloji var, vurguladığı bir şey var. Ee, ne gibi şeyler? Mesela işte dedik işte yani e, bu liderlik, cesaret vurgusu var, fedakarlık ve sadakat vurgusu var. Diğer bazı kahramanca özellikler var. Yani e, idealizm, ilham verici bir yönün olması falan gibi, biraz manevi güç gibi, işte alçak gönüllü olması, görevden kolaylıkla vazgeçebilmesi gibi çeşitli özellikler var. E, metnin muhatabında yani okuyucuda uyarmak istediği bu idealize ettiği bu karakteristik özellikler var diyelim. Metnin duygusu ve hissiyatı ne, nedir deyince metin biraz her ne kadar e, sonuç itibariyle beklenen kişi gelmemiş olsa da metinde böyle e, özlem, umut daha yoğun gibi e, biraz hayal kırıklığı var. Yani öyle özellikle doğru şeyi bulamamış olmaktan ama hep ümitli bir arayış e, tonu da var diyelim. E, bunu bu yoğun bir şekilde hissediyoruz. Şimdi metni kime yazdı deyince metni belki bir manada toplumda, bu bekleyiş içerisindeki toplumda neyi beklediklerini, nasıl insanları beklediklerini e, tanımlamaya çalışan bir şey var. Yani bunun anlaşılmasını, bunun e, iyice vurgulanmasını öne çıkaran vefalı, hasbi, şuurlu, sadakat, samimiyet, beklentisiz, kararlı, e, sorumluluk sahibi bir kahraman beklentisini vurgulayan bir şey var. Yani biraz da okuyucuda uyarmaya çalıştığı bu kişi ol, bu şekil, bu, bu şekilde bir insan ol e, çağrısı var diyebiliriz. Metinde hangi kelimeler öne çıkıyor deyince en çok tabii öne çıkan kelimeler bir manada kahraman, özlem, işte beklenti meselesi, yolunu bekleme meselesi, yolunu gözleme meselesi, ufuklara bakma meselesi, yol, inkisar, bekleyiş, hayal kırıklığı veya e, ümitle bekleme gibi temalar öne çıkıyor diyebiliriz. Metnin öncesinde ve sonrasında neler oluyor deyince metnin öncesinde e, aslında birkaç yazıdır böyle anlatmaya çalıştığı bazı şeyler var. Diyelim ki bir hesaplaşma yazısında iç muhasebe yapıyordu bundan önce. Sonra ilim ve tekniğe küs, küsmemeliyiz, onu kendi doğrultularımızda kullanmalıyız demişti. Sonra geleceğin mimarlarını tasvir ettiği bir yani e, bir yazı vardı. Sonra işte yani son karakol yazısı var. İşte biraz daha başka, yani bu, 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 bu temadan sanki kopuş bir yazı gibiydi şu an hatırladığım kadarıyla. Sonra diğer işte merhamet, ümit gibi kavramları anlattıktan sonra yine teknolojinin de tabulaştırılmaması üzerine yeni tabu yazısından sonra bir başka hesaplaşma yazısıyla bu sefer biraz daha uluslararası e, ölçekte bir e, mesuliyet duygusu, e, bunun yerine getirilmemesinin sonuçlarını falan anlattıktan sonra işte bu kahramana beklediği e, bir manada küresel ölçekte belki İslam'ı yeniden canlandıracak olan bu Muhammedi ruhu anlatıyor. Öncesinde olan hadiseler bu. Sonrasında da zaten başka yazılarla bu sen yazısıyla devam ediyor. Neredesin dedikten sonraki bir sonraki yazısı, bir sonraki e, başyazıda sen yazısı zaten. E, kabaca bu yazıyı da böyle ele getirmiş olduk, e, dile getirmiş olduk. E, siz nasıl buldunuz bilmiyorum. Biraz uzun bir yazıydı. otuz dakikaya sığdırmak istediğim için daha fazla uzatmak istemiyorum ama umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Bir sonraki yazıda görüşmek üzere. Yorumlarınızı her zamanki gibi yorum kısmında sorularınızı sorarak yorumlarınızı yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.